Selamlar gençler bugün CSGO'da bir buçuk yıllık bir aradan sonra tekrardan seçkin olmak için yola çıkıyoruz. Bu hesabımı ya satacağım ya da devam edeceğim Şu an 3 seviyeyiz. bu hesabı kazmaya çalışacağız bakalım ne olacak. 3 A B, I to I go B. Again A. A. How much wood would a wood tuck tuck if a wood tuck was a bad bitch with a big butt Shorty got a hole like a coke in a ziplock And a, zip a wristwatch don't take when a lip lock Got a broke phone, no home, i am get lost fucking on my rock, so low on the dock Don't got a toe tag in a book, bad look back, at Second book, hiçbir yeri tutamıyoruz şu anda Şimdi bakalım başka ne olacak, bu yıldır mı eco yapsam ya Bilmiyorum, çekiyorum tamam No one

Ne oldu lan? <laughs> Ödüm patladı yerimden zıpladı. Gel öte ekmeğe ki. What do you want? I have money bro. <laughs>

be clear <gülüyor> <gülüyor> bakalım <gülüyor> bizim ne <genç> olacak <ona> <laughs> I'm looking to the apex oh, Ho the <laughs> <laughs> What? I don't see Holy shit bro Yeah yellow hack. Evet gençler böylelikle görmüş oldunuz bu adamlar karşısında eğer premium bir hesabınız yok ise bu şekilde hilelerle oynuyorsunuz. Saçma. P'ye basıyorum amına. Hacks die. Ne bir direkt Ne oldu? Can you see? <laughs> yeah, see ya ya duydu <laughs> Push. <gülüyor> Bakalım ne zaten. Önce patates. B B B. What? Ne azından insafa geliyorlar da mitten vurmuyorlar okay. bunu.

oho Bir yeah. yarrak gibi kukuman kuşu gibi böyle tepeye çıkıp beklersem ölürüm tabi Mantıksızlık yaptım Behind behind dikkat Under under Bu job. Uh, jump, please. Why, bro? I need to leave this game. Why? We need you. Sorry, friend but I need to leave. Very important. Ace, Woo we can win yeah why we don't have uh, bots what the fuck how much would fucking new updates they pushing Lip lock and the wristwatch don't tick. when the lip lock, got a broke phone, no home. I'ma get lost, fucking a my ride solo. On the drops, don't cold. Got a toe tag in a book bag. Look back at Yeah, yeah.

Be careful, be careful. Oh. What what smoke inside? Mm. Fucking M-Bot Rus çocukları ya hayatta bir <laughs> başarısı yok <laughs> piçin Bugging yani bunun amacı ne? ne? Neden yani? Neden bunu açıyorsun? Bunun... Anladın mı? Karşında hile olmadı süreci açma abi ya. Varsa da açma amına koyayım bizim burada Yani geçer gelir illaki ama sen ban yiyeceksin şimdi mesela. Ben bu hesabı kasmaya belki devam edeceğim ama sen ban yiyeceksin abi. Bu kadar basit. 102 puan zaten amına koydum çocuğu. Bu kesin ban yerdi. Yeni hesap açar zaten iki sebebi amına koyayım. Çok normal. Böyleleri banlanmaz. Yani gidip benim hesabımın banlaması da mükemmel amına koyayım ya. Videonun sonuna ya da bu tam burasına koyabilirim yani o hesabımda? 1300 küsur saatim var amına koyayım ya. Ayıp. <laughs> When I the bomb diffuse the bomb thanks for the game bro Bu da böyleydi yani tamam bu şekilde kasılacağız işte bakalım ne kadar olacak. mükemmel ama bundan böyle 21 seviye ulaşırım değil mi çu ananı avradın sikeyim sen gibi bayılın?